Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugünkü videomuzda da Mobizen'e nasıl e, şarkı koyulur öğreteceğim. Mesela şimdi buradan Mobizen, e, Mobizen'e giriyoruz. Burada yan tarafta ayarlar var. Ayarlara girdikte son e, aşağıya çeviriyoruz ve burada böylesi Long Editor var. Buna tıklıyoruz. Size böylesi bir ekran karşılıyor. Bu ekran ana ekran, yani en gerekli ekranımız. Buraya video koyuyoruz. Video koyduktan sonra ise yukarı taraftan şarkı geliyor yani. Şimdi basamadığımıza bakmayın. Buradan video koydukta yukarıdan şarkı da koyabiliyoruz. İstediğiniz şarkıyı koyabiliyorsunuz. Ama bunu te- e, hemen yapmamız gerek. Mesela şimdi ben bir tane video, bir tane şarkı koyacağım. Mesela şimdi ben bir tane video seçtim. Bu aşağı taraflardan istediğimiz gibi mesela aşağıdan bir yanlış yanlışımız olsa buradan silebiliyoruz, kesebiliyoruz yani. Ya da buradan e, kesebiliyoruz. Baştan da kesebilmemiz mümkündür. Yukarı gittikte yukarıda şarkı işareti var. Bu şarkı işaretine tıklıyoruz. E, buradan yalnız e, volume var. E, buradan yalnız e, videonun sesini azaltabiliyorsunuz. İsteseniz de sesini tamamen azaltabiliyorsunuz. Sessiz oluyor. Ama biz e, ses evet sesini azaltalım. Neyse. Bu e, buradan aşağıda add big var ya, big'ımı var ya, buraya girdikte ise kendi dosyamızdan şarkılar açılıyor. E, neyse. E, ben şimdi bir tane şarkı koydum. Bu aşağı tarafta şarkının sesi. İstediğimiz gibi yani çok koyabiliyor, çok koyabiliyoruz, az da koyabiliyoruz. Hiç de koyabiliyoruz. İstediğimiz gibi koyabiliyoruz yani. Bunu çoğaltmayın. Bu çünkü videonun kendi sesi. Buradan preview var. Buna basıyoruz. Ee, bunu hemen yapmamız gerek. Basıp hemen seviyeye basıyoruz. Evet. Bekleniyoruz. Lütfen bekleyin. Bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi bizim galerimize yükleniyor. Ve Mobizen sizi dışarı atıyor. Bundan sonra ise ve buradan bu video galerimize yükleniyor. Buradan yukarıdan gördüğünüz gibi Mobizen Edit var. Buna giriyoruz. Burada oradan şimdi videoya bakalım. Gördüğünüz gibi önceki ise böyle oluyor. Gördüğünüz gibi şarkı e, videoya gelmiş. Evet, tam olarak böyle. Neyse, neyse bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bye.